Evden çıkasım yok, telefonu açasım yok. Hey.
Ferhan Şensoy'u daha iyi anladık bence bu belgeselle.
Büyük bir sanatçının hayatını anlatan çok muhteşem bir yapıt.
Yönetmenimiz çok güzel bir iş çıkarttı. Gerçekten çok duygusal, matrak, eğlenceli, muzip, babamın ruhu gibi bir belgesel oldu.
Mutluyuz tabii ki burada olduğumuz için. Büyük de bir izleyiciyle buluşacak, o yüzden heyecanlıyız.
O henüz küçük, yola yeni çıktı. Antalya seyircisiyle, festival seyircisiyle buluşması da ayrıca bir mutluluk.
Duygusal bir gece olacak bence hepimiz için. Burada olmaktan dolayı çok memnunuz. Herkese iyi seyirler diliyorum.
Her sene bir an önce festivalin başlamasını bekliyoruz ki bu sinemamızın değerli insanlarının buluşması hepimizi mutlu ediyor.
Heyecanla bekliyoruz seyircinin ne tepkiler vereceğini.
Sorulacak hiçbir şey bırakmamışsınız. Bir hikaye anlatıcısına bu kadar sadık kalınarak böyle muhteşem bir belgesel olabilirdi.
Çok yoğun çalışmalar yapıyoruz ama aslında sizler var olduğunuz sürece Ferhan Şensoy'u yaşatmak bizim için kolay olacak. Siz onu alkışlamaya devam ettiğiniz sürece, izlemeye devam ettiğiniz sürece Ferhan Şensoy her zaman yaşayacak. Aslında o yüzden bizi değil sizi alkışlamak gerekiyor ayakta.
Çevresinden onunla ilgili, onun hayatı, onun eserleri, onun aslında bakış açısıyla ilgili bu kadar çok şey duymak çok güzeldi.
Çok mutluyum. İyi ki de gelmişim.
Son yıllarda seyrettiğim en güzel belgesel.
Mükemmel bir çalışma olmuş. Duygulandım, gözlerim doldu.
Tüm herkes ayakta alkışladı. Çok teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.